Evet değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili takipçilerim, neredeyiz bugün? Çanakkale'deyiz, Yenice'deyiz, Karasuçam köyündeyiz. beş bin dokuz yüz elli metre, yani altı dönümlük bir yerin çekimine geldik. Asfalttan yüz yirmi metre yukarıda ama yerin resmi kadastro yolu var. Yol kapalı. Biz buradan böyle devam edeceğiz. Çekime orada başlayacağız. Tekrar oradan devam edeceğiz. Evet sevgili takipçilerim, değerli izleyicilerim, bakın asfalttan geldim. beş bin dokuz yüz elli metrekarelik yerimiz, çok güzel bir toprak yapısı var. Bu Kaz Dağları'na cephe bir yer ama bir yol sorunu var. Yolu bulamadım. Tam bir şey yapamadım, inceleyemedim ama büyük ihtimalle arka taraftan geliyor yolu. beş bin dokuz yüz elli metrekare gerçekten yer çok güzel bir yer. beş bin dokuz yüz elli metre güzel bir yer gerçekten ama eğer asfalta bir parsel, oradan yol da alınabilir eğer resmi yolu yoksa araştıracağız ama ben e, uydudan baktığımda gözüküyordu. Tabii ki Yenice Kadastro'dan sormak lazım yol durumunu. Çanakkale Yenice Karasuçam köyünde süper bir yer ya. Vallahi güneş batıyor. Şuranın güzelliğine bakın arkadaşlar. Hemen köy karşıda. Karşısı köy, yer güzel bir yer. Böyle çam ormanlarına cephe. Yerin düz bir yer. yüzde beş, yüzde yedi gibi bir meyil var. Zaten buralarda su sorunu yok. Her taraf su. Her taraf çeşme. Evet. Galiba yol bu yan tarafı. Tabi. Yolu bulamadık. Çünkü biz yanlış yerden girdik. Yolumuz burası. Bakın arkadaşlar.
Yerimizin girişi de burasıymış. Biz yanlış yerlerden girdik. Buradan aracınızla gelirsiniz arkadaşlar. Köyden gelen yol bu yol. Bakın. Yerimiz köyden gelen bu yol. Köyde karşısı. Yerimiz de burası. beş bin dokuz yüz elli metre Balıkesir, Çanakkale, Yenice Karasuçam'da ormanlara cephe, Kaz Dağları manzaralı. Bakalım burası kime nasip olacak. Şöyle biraz yolu gitmek istiyorum. Yol nereye kadar gidiyor diye. Evet sevgili takipçilerim, değerli izleyicilerim. Yer güzel bir yer. Yol da fena değil. Şurada biraz böyle taşlar çıkmış ama buradan araç gelir. Ve sert zemine sahip, yol bozulmaz. Bakın buralarda evler yapmışlar. Böyle bu şekilde devam ediyor yollar. Bakın şurada ev yapmışlar. Şöyle size yaklaştırıyorum. Burada da bir tane ev yapmışlar. Bakınız. Bağ evi şeklinde yapmışlar. Çok güzel bir manzara var. Yer güzel, harika bir yer. Burayı kaçırmayın diyorum. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş. Ben Alim Yetkin. sıfır beş yüz otuz dokuz otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki Türkiye Yetkin. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Burayı kaçırmayın. Buraya sahip olmak istiyorsanız bizimle iletişime geçiniz. Kaz Dağları'nda nefes alacağınız bir yer. Çam ormanları içerisinde nefes alacağınız bir yer arkadaşlar.
Yerimiz burası. Evet arkadaşlar, buraya sahip olmak istiyorsanız elinizi çabuk tutun. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Yerimiz burası. on numara bir yer. Bakın yerin tam şeyi bu. Şekli bu. İyi seyirler arkadaşlar.